Herkese merhaba arkadaşlar. Hani demiştim üçüncü bölümünü yayınlayacağım demiştim. Ve üçüncü bölümüne başladık. Bu şey neydi bunun adı ya? Sesini biraz kısalım. Ee, demiştim ben size glitch yapacağım diye. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, ben bunu işaretleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, işaretledim bunu böyle. Burası normal adam olacak. Sağ tarafı glitch olacak. Ondan sonra da elliyi yapacağız. Burası böyle renkli olması lazım. Çünkü glitch ya bu. Bakalım, hadi bakalım. Devam, devam, devam. Arkadaşlar <laughs> resmen benzedi lan. Önceki el ben şey yapmıştım. Ee, Titan Speakerman yapmıştım. Ee, şimdi de glitch yapıyoruz. Bu üçüncü bölüm. Dördüncü bölümü yarın yayınlarım ben. Bunu aynı günde çekiyorum. Allah kahretmesin. Titan Speakerman'in kolunu boyadık. Neyse ben oraya efsane çevirdim. Kırmızı yaparım ben orayı tekrar. Glitch'in saçları sanırım e, kırmızıydı. Glitch. Demiştim zaten ben size bunu yapacağımı söylemiştim. Güzel oldu lan. Neyse benzedi. Şurayı da yapalım. Burası. Hep burayı unutmayın. Kötü oluyor sonra. Kırdık mı biz orayı? Yanlışlıkla kırdık. Neyse zaten orası siyah olacak. Yanlışlıkla heykeli kırıyordum ha. Vay canına. Hadi bakalım bitireceğiz. Bu heykellerin hepsini yapacağız, hepsini. En zor bana ellik geliyor. Yani biraz zor ya elliğin maskesi. Öyle size zor geliyor mu elin maskesi? Bana biraz zor geliyor da. Elin maskeli halini yapacağım ben. Yani maskeli hali bana biraz kolay gelmeyecek.
Hadi oğlum bitir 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 bitir. Arkadaşlar siz zaten benim I D'mi gördünüz. Oradan yazarak yani video durdurursunuz. I D'mi bakarsınız. İkinci bölümde gönderdim ya I D'mi. Gösterdim. Üçüncü bölümde I D'mi gösterir mi bilmiyorum. Göstermeyebilirim. Yani ikinci bölümde I D'mi yani ikinci bölümde I D'mi gösterdim. Ama üçüncü bölümde maalesef göstermeyeceğim. Yani bir de üçüncü bölümde I D'mi göster yazık. Bitti mi? Bitti. Sadece şu kolu kaldı. Şunu da yapalım. Hadi bakalım. Havaya sanki ateş ediyorum ben. Bitiriyorum. Oğlum böyle sıkmak da kolay değil. Renkleri ayarlamak, tutmak. Şimdi ben bunun donunu ve kazağını unuttum rengini. Ama aklımda kaldığı kadarıyla yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ayakkabıları siyah. Küt. Düştük. Ayakları iki tık olacak. Ama sadece ayakkabıları siyah. Şöyle de sıkalım. Dış taraf biraz ağzım oldu, bana böyle geliyor. Yok, güzel. Şimdi orayı şu renge yapacağız. Pantolonunu bu renkte yapacağız. Yok, kazağını bu renkte yapacağız. Evet evet kazağını işaretleyelim. Tamamdır. Kaza böyle olacak. Elini iki tık yapmalıydık ama düzeltirim ben orayı. Saçı kırmızı olacak onun. Allah Allah. Arkadaşlar ben belki Glitch'i fazla izlemediğim için bilmiyorum nasıl olduğunu. Siz bana söylersiniz hangi renk olduğunu. Tabi Rüya Perez de vardı. Glitch.
İzlemiştim bölümlerini ama ne kadar ol- olduğunu bilmiyorum işte. Bak burayı bir tık yapmadım, iki tık yaptım. Sonuçta bir tarafı Glitch, diğer tarafı normal insan oluyor. En zor kısmı. Arkadaşlar bana en zor kısmı kazak. Sizinki ne? Biraz pantolonunu boyadık ama. Heh. Tamam, bu iş tarafını da boyamadık. Of. Şuraya da yaptık mı? Ben yüzünü zaten en son yapıyorum. Doğru değil mi arkadaşlar? Pantolonu da bu renkte olsun ya. Tabi ayakkabı yine gitti bak. Oyun işte bu huyunu sevmiyorum. Biraz kaçırıyor. Ondan sonra ayakkabısı gidiyor. Bak yine gitti ayakkabının hepsi. Neyse düzelteceğiz. Heh, tamam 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 tamam. Hop. Bir dakika bak. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Glitch'in saçına.
Herobrine gibi değil bu. Bu farklı. Hepsi tamam, Titan Speakerman falan filan kolaydı. Ama glitch çok zor. Yani düşünün, glitch'i yapıyorsunuz ama vakit geçmiyor. Ben zar zor yapıyorum. Ama sizin için katlanıyorum bunu. Detaylı detaylı düşündüğüm için. Şeye benzetmem lazım. Yani yarısı insan olacak ya. Saçlarını tamamen böyle yapıyoruz. Gözü zaten siyah. Şurası olsun. Ben şimdi ten rengini alalım. Yer yanlış mı boyadık? Olsun, sıkıntı olmaz orası. Hatta eski haline çevirebiliriz. Tık. Tık tık tık. Tamam. Ee, koluna çarptık. Al şuradan ten rengini. Telefon ışığı mı söndü? Neyse. Şimdi arkadaşlar siyahı alalım. Gözüne gelelim. Belli olmuyor. İşte bu da glitch. <laughs> Böyle daha iyi oldu. Durun arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bitirdik bu glitch'i de. Şimdi burada da videonun sonuna geliyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.